Bugün Murat Havan'la birlikteyiz. Kendisi Kartal Belediyesi'nde.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum davetimi kabul ettiğiniz için Murat.
Ben de teşekkür ederim Hülya. Hem sergi aşamasında hem dün yirmi dokuz Ekim'i coşkuyla sokakta yüz çocukla birlikte, yüz genç, yüz çocuk, yüz tuval, yüz mesajla çok güzel bir Cumhuriyet Bayramı kutladık resim yaparak. Sen de içindeydin öğrencilerinle.
Ben çok teşekkür ediyorum davetin için. Bizim için de çok güzel bir deneyim oldu. Öğrenciler için de öyle oldu gerçekten. Ve herkes çok mutluydu. Çok keyifliydi. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, şimdi şu anda e, Kartal Belediyesi sergi salonundayız ve e, serginin küratörlüğünü yapmıştın. E, serginin adı Türkiye'nin İlkleri Miras adını taşıyor.
Evet.
E, şimdi Cumhuriyet'in yüzüncü yılı olduğu için tabii ki çok fazla etkinlik yapılıyor. E, ama sen konuya e, hani daha çok Atatürk dışında Cumhuriyet'in ilkleri, yani ilk kadın, e, özellikle de kadınlar üzerinden bir yaklaşım sundun. Öncelikle bu projenin çıkışıyla ilgili senden bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki e, şu e, bugünkü bu sergimizin organizasyonu Kartal Belediyesi'nin Cumhuriyet Bayramı yüzüncü Yıl Cumhuriyet Bayramı kutlamaları dahilinde e, sevgili başkanımız e, Kartal Belediye Başkanı Gökhan Yüksel'in e, Cumhuriyet kutlamaları dahilinde hazırladığımız, aynı zamanda derneğin de başkanı olduğum İstanbul Kartal Kültür Sanat Derneği'nin üyeleri ve yirmi bir tane misafir sanatçımızla yirmi bir üyelerin birlikte oluşturduğu, burada gördüğümüz bütün sergiler önümüzdeki bir yıl içinde hepsi konuşularak, düşünülerek hazırlanan, yani hazırda olan resimler değildi, hepsi kurgulandı, konuşuldu. Demin senin sorduğun sorunun da cevabını böylelikle vermiş olayım. olayım. Ee, Cumhuriyetimizin ilkleriydi bu portreler ee, ve e, yaşamlarıyla, meslekleriyle kadınların Cumhuriyetimizin ilk günlerinden bugüne yükselen ayak sesleriydi ve şu anki yaşadığımız e, gündemimizde de Can yoldaşımız, kadınlarımız, annelerimiz, kardeşlerimiz, ablalarımızın yaşamdaki yerini, geçmişteki hayatlarında ve yaşamlarında ustalıklarıyla, varlıklarıyla, kadınlıklarıyla bugüne kadar bize ışık olan portreleri, aydınlığımızı yeni bir yüzyıla geçerken aydınlığımıza ışık olan portreleri kullanmak istedik.
Ee, Peki Murat, e, şimdi sergide toplam kaç sanatçı var? Bir de e, bu isimler, yani Türkiye'nin ilkleri olan isimler, e, senin tarafından mı belirlendi yoksa sanatçılar kendileri mi seçti? Hani iç yapıda nasıl bir e, nasıl bir e, süreç izlediniz?
Ee, İstanbul Kartal Kültür Sanat Derneği'nin üyeleri olan yirmi bir sanatçı ve benim kendi e, yaşamda birlikte hareket ettiğimiz sanatçı dostlarımdan oluşan e, yirmi misafir sanatçımızla kırk bir kere maşallah bir sergi, kırk bir sanatçıdan oluşuyor. Ee, bu konuyu arkadaşlarımla ve dernek üyelerimle paylaştığımda konuyu herkes Türkiye'nin ilkleri, miras ve e, Cumhuriyetimizin temel e, yapısını ve yolunu aydınlatan kadınlar üzerine geliştirdiğimizi söyleyince herkes e, bir kere bu konuda hemfikir oldu ve çok hoşlarına gitti. Ama burada, özür dilerim sözünü kestim Hülya, ama burada sanatçıların ve üyelerimize kişilerinin kendilerini seçmesi gerektiğini, o özlüğü ve özdenliği onlara tanıdım.
Yani hemen, evet, pardon. Herkes kendisi seçti yani sanatçıları.
Evet.
Mesela şurada ben hemen, ki bu senin eserin, Muazzez İlmiye Çığ e, görüyorum.
Evet.
E, işte mesela ilk veteriner, ilk doktor gibi, hani ilk güzellik kraliçesi e, vesaire, hani bu şekilde zannediyorum.
Evet, evet.
E,
Zaten çoğu buradaki portrelerin biyografisine baktığımız zaman Cumhuriyet'in ilk aydınlanma yıllarında atamızın izinde, var olma sürecinde birçoğunu atamızın görevleriyle hem bu yolları seçen, bu aydınlığa bizi bugüne getiren insanlar ve onların öğrencileriyle devam eden bir süreci anlatıyoruz. Şu an e, burada e, kırk iki eserimiz var ama önümüzdeki Cumhuriyet Bayramı kutlamalarında yüz birinci yılımızda yolda hareket ederek, devam ederek yeni sanatçılarla, yeni üyelerle, yeni portrelerle daha yakın tarihe isim olan kişileri de bu serginin organizasyonuna dahil edeceğiz.
Yani sergi aslında kendi içinde önümüzdeki yıllarda da isimler ve portrelerin eklenmesiyle devam edecek.
Evet, isminde anlaşıldığı gibi mirası alıp, mirası yoğurup ve devradan bir bayrak yarışı gibi hem Cumhuriyetimizin yüzyılının iki yüzüncü yılına girişinin devamı gibi önümüzdeki seneye yüz bire kadar yüz bir portreyle biz yolda bu sergiyi geliştireceğiz.
Evet. Evet. Hı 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 hı. Evet. Hı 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 hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Çok güzel, çok güzel. Peki serginin başka bir yere taşınma durumu var mı bu serginin?
Tabii ki var. Zaten şöyle bir şey söyleyeyim. Bir de e, sergimizin açılışında e, onur ödülü törenimiz oldu.
Hı hı.
E, sevgili e, Tülin hocamız vardı. Tülin Onat, Marmara Üniversitesi Eğitim Fakültesi'nde hem sanata hem sanat eğitimini öğrenciler yetiştiren, e, Cumhuriyet'in ışığını ve aydınlığı hem öğrencileriyle hem kendisiyle bizlere yansıtan bir ışıktı.
Hı hı. Evet.
Biz yönetim kuruluyla da konuştuğumuzda Tülin hocamızın buna yaşamıyla, varoluşuyla hak ettiğinize inanarak ödüllerimizden birisi Tülin hocamızın da.
Öyle gerçekten de. Hı hı.
Cumhuriyet'in ilklerinden sonraki gelen bir kuşağımız vardı bu ödül uygulamalarımızda. Onlardan ikincisi de Ankara Gazi Üniversitesi'nden yine Tülin Hoca gibi hem sanatıyla hem sanat eğitimiyle Türkiye'nin birçok iline, ilçesine sanat eğitimi yetiştiren öğrenciler ve öğretmenler yetiştiriyorlardı. Biz de İstanbul Kartal Kültür Sanat Derneği olarak e, yine bir eğitmenimiz, usta hocamıza, sevgili e, Profesör Doktor Nur Gökbulut'a burada ikinci ödülümüzü ona tanıdık.
Çok güzel, evet.
Yine kendi mezun olduğum okulda, Anadolu Üniversitesi Eğitim e, Fakültesinden mezunum ama e, Eskişehir Anadolu Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi e, Resim Bölümü Başkanı Rıdvan Coşkun'u bu sergiye bir eşiyle katılmıştı ve üçüncü onur ödülümüzü de ona takdim ettik.
Çok güzel, evet. Ee, sanırım sergi İstanbul dışında diğer şehirlerde de devam edecek.
Evet, evet.
Sözlerinden onu anlıyorum.
Bu, bu konuda e, sadece benim kendi başıma düşündüğüm bir şey değil. Hem sanatçı dostlarımın katılımıyla, onların da birlikleriyle bize gösterdiği yollarda, bunların başında Eskişehir Anadolu Üniversitesi var. Hem öğretmenlerle hem e, öğrencilerle hem de halkla tanıştırabileceğimiz. E, sonrasında Ankara var. Büyük şehirlerde bu sergiyi göstermek istiyoruz. Seneye yüz bire kadar. E, e, sonrasında Edirne, Bursa gibi görüşmelerimiz devam ediyor ve o bölgelere giderken de e, şu an hani tahmini sayılar söylüyorum. Her gittiğimiz bölgede on ressam, on öğrenci, on dernek üyesi katarak böyle otuzlu kırklı sayılarla yüz birinci hedefimize seneye bugünkü yüz birinci yıl kutlamalarında yine Kartal'a finaline toparlayacağımız büyük bir katalogla da anacağımız güzel bir dönem olacak diyorum Hülya'cığım.
Hı hı. Hı hı. Evet, peki senin yeni projelerin var mı? Küratör olarak e, ya da sanatçı olarak?
Valla hani e, sanatçı olarak çok projelerimiz var.
Hı hı.
E, ben çok kuratörlük yapmıyorum ama böyle önemli günlerde ve haftalarda Dünya Sanat Günü kutlamaları gibi özel şeylerde bazen bu gömleği giyme şansım oluyor diyeyim. Yani yoksa çok kuratörlük şeyinde e, Çok fazla cümle kurmak istemiyorum aslında ama dediğim gibi özel ve önemli günlerde kendimle de değil, yanımdaki dostlarımla, arkadaşlarımla birlikte paylaşarak yaptığım özel, e, tıpkı bugünkü Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı, miras gibi konular olduğu sürece yine o gömleği giymeye hazırım.
Hı hı. Ee, peki son olarak eklemek istediğin bir şey var mı acaba?
Ya bunu zaten tek başıma yapacağım, tek başıma sorumluluğu alacağım bir şey değildi. Yani serginin ilk planını kururken de hem dernek yönetim arkadaşlarımla hem bu sergiye dahil olan, biraz önce sen afişte bütün isim listesini saydın. Yani bütün sanatçı dostlarımla, belki bunların içinde öğrencilerim de var, öğrencilerimle yediden yetmişe birlikte yapabileceğimiz Cumhuriyet aydınlanması işlerde hepinizin fikirlerine ve yoluna açığım.
Çok teşekkür ediyorum Murat.
Ben teşekkür ederim Hülya'cığım.